Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere öğrenip satmayla alakalı birkaç bilgi vermek istiyorum. Sizler de benimle beraber bu babet patiği öğrenip şekillendirebilirsiniz. Farklı farklı modeller sunuyorum. Instagram'da aynı zamanda satışını da yapıyorum. Siz de bu şekilde öğrenip müşterilerinize sunabilirsiniz veya kendiniz için de yapabilirsiniz. Gerçekten çok tatlı duruyorlar. Zaten çok fazla isteyen de oluyor. Siz de babet patik öğrenmek istiyorsanız sayfamda hepsini detaylı bir şekilde paylaşıyorum. Siz de yapıp satışınızı sağlayabilirsiniz ki gerçekten mutlaka müşteriler oluyor. Ben de ilk başta tereddüt etmiştim, yapabilir miyim, satabilir miyim diye ama biraz çaba sarf ettikten sonra gerçekten illaki yani birinde olmazsa birine mutlaka müşterileriniz oluyor. Siz de benimle beraber öğrenip bunları yapıp satışa sunabilirsiniz. Fiyonkların yapılışının ikinci aşamasındayız. İlk videomda size bu kısımların nasıl yapıldığını şu şekilde iki parça şeklinde ben bir parçasını sizlerle beraber yapmıştım. Aynı şekilde bir tane daha bundan yapıyoruz. Bu kısma kadar ilk videomda göstermiştim. Şimdi birleştirme kısmını göstermek istiyorum. Bunu şu şekilde koparmıştık birincisini. İkincisini koparmadık. Aynı şekilde kaldı. Şimdi buradan şu şekilde bu iki parçayı şu şekilde üst üste kapatıyoruz. Sonra burada şu yan tarafları almayacağız. Onlar şu kısımları oluşturuyor. O yüzden oraları dikmeyeceğiz. Şöyle bir karşı taraftan bu bakın trabzan yaptığımız yerler var. Onun iç kısmından batıyorum. Çıkarıyorum. Bir bu taraftan, bir karşı taraftan alıyorum. İkisini beraber çıkarıyorum. Bu şekilde ikisini beraber çıkararak yan tarafa gelelim. Bakın sadece dediğim gibi bu kısımları değil, yan taraflarını değil, sadece ara kısmını dikeceğiz.
Bu şekilde. Şimdi bakalım. Ve böylece birleştirmiş olduk. Şimdi iki zincir çekiyoruz ve keselim. Şu kısımları isterseniz bağlayabilirsiniz daha sıkı olması için. Bunu da içinde yürüterek saklayalım. Evet, şimdi orta kısmını yeşil ipimi alıyorum. Bu şekilde biraz arkada bırakarak saralım. İstediğiniz kadar sarabilirsiniz. Burada tamamen size kalmış. Ben bu kadarı yeterli görüyorum. Şimdi bağlayacağım. Evet, krokodil fiyonkumuz hazır. Bu şekilde. Bu örgülerden çokça talep alıyorum. Ben aynı zamanda Instagram'dan satışını yapıyorum. Sizler de bunları öğrenerek benimle birlikte kendinize bir sayfa açıp sizler de satış yapabilirsiniz. Gelirinizi elde edebilirsiniz. Kesinlikle hem kolay, zevkli, aynı zamanda da eğlenceli oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim.